Bazı konular hakkında bir mezhepte haram denirken başka bir mezhepte mübah veya mekruh deniyor. Bu nasıl olabiliyor? Haram olan şeye mübah demek insanı kafir etmez mi? Bunu mezhep imamları arasında görebiliyoruz. Bunu nasıl anlamalıyız diye sormuşlar.
Aslında buna benzer suallere cevap vermiştik.
Hı hı.
Yani mezheplerin tarihsel yapısı veya mezhep olgusu ne demektir, ne anlam ifade eder ki bunları detaylı bir şekilde ifade etmiştik.
Hı hı.
Tekrardan o konulara girmek istemiyorum. Ama meseleyi şöyle bir özetleyerek, yani soruyla alakalı hakikaten A mezhebi bu konuda haram derken B mezhebi bu konuda nasıl mubah diyebiliyor?
Hı hı.
Yani haramlılık kavramını nasıl algılamalıyız? Şimdi bir hüküm vardır, bir de o hükmü gerektiren delil vardır.
Hı hı.
Delilin konumuna göre hükümde de farklılıklar oluşabilir. Yani delil kuvvetli ise verilecek olan hüküm kuvvetli olur. Ama delil zayıf bir delil ise o hükümde şüphesiz zayıf olacaktır.
Hı hı.
Buna göre fıkha baktığımız zaman delil için iki konum vardır. Bir, o delilin vurudu, yani bize gelişi, geldiği nokta. Bir de o delilin o hükme delaleti. Yani birine vurut, bir diğerine de delalet denir.
Hı hı.
Bu iki noktada katiyet söz konusu ise, yani vurudunda da katiyet var, kesinlik var.
Hı hı.
O hükme delaleti de kesindir. Şimdi vurut derken bize gelişi bu Kur'an ayetiyle olabilir ki bu katidir.
Evet.
Veya meşhur veya mütevatir sünnet ile olabilir ki bu da katidir.
Hı hı.
Veya icma ile olabilir, bu da katidir. Bu dediğimiz gibi vurut itibariyle. Peki bir de o vurudun o hükme delaleti, yani o delilin o hükme delaleti onu ne derece ifade ediyor? Bu da aynı şekilde kesin olabilir, zanni olabilir.
Hı hı.
Eğer vurudu ve delaleti kat'i ise onun ifade edeceği hüküm eğer müsbet tarafta ise, yani yapılmasına tahallük ediyorsa farz, yapılmamasına tahallük ediyorsa haram olacaktır.
Hı hı.
Ve şüphesiz inkarı da küfrü gerektirir. Ancak vurut ve delaletinde bir tanesinde katiyet yoksa, zanniyet varsa o durumda onun ifade edeceği hüküm eğer emir ise buna farz denmez. Dense dahi bu farz-ı içtihadidir. Veya Hanefilerin ifade ettiği işte vacip şekliyle ifade edilebilir.
Hı hı.
Keza eğer menfi taraftansa yapılmaması durumu yani nehi varsa orada bu da haram ifadesi kullansa da bu içtihadi bir haramdır. Diğer bir ifadeyle tahrimi mekruhtur.
Hı hı.
Bunu birbirinden ayırmamız gerekir.
Evet.
Tabii kitaplarımızda bunlar belki yani ehline hitap ettiği için ayırt edilmemiş olabilir. Yani farz tabiri kullanılmıştır ama onu bilen, onu okuyan, o ilimle iştigal eden kimse o farzın içtihadi bir farz mı, kati bir farz mı olduğunu anlar.
Olabilir. Evet.
Keza bu haram ifadesi kullanılmışsa o haramın kati bir haram mı yoksa içtihadi bir haram olduğunu da anlayacaktır. Buna birkaç misal vermek isterim, örnek vermek isterim.
Evet. Buyurun.
Daha önceden de söylediğimiz meseleler aslında bunlar. Şimdi biliyorsunuz abdestin farzları vardır. Bu farzlardan bir tanesi de başın meshedilmesidir. Üç uzvun yıkanılması, bir uzvun meshedilmesi. Bunu Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Yani bu ayet, yani bunun delili abdestin işte üç uzvun yıkanması, bir uzvun meshedilmesi bir hüküm. Bunun farz olmaklılığının delili nastır, ayettir.
Evet.
Ve bu ayetin vurudu kati ki ayettir zaten. Bir de bu hükme delaleti de katidir. Dolayısıyla bunu inkar Allah muhafaza insanı küfür dairesine sokar. Ancak mes meselesine baktığımız zaman başın ne kadar bir bölümünün meshedileceği ifade edilmemiştir. Dolayısıyla başın ne kadar bir bölümünün meshedileceği konusunu hadis-i şeriflerle fukaha bakmış veya ayet-i kerimenin neye delalet edeceği, yani vemsahu bi ruusikum, başlarınızı mes edin. Mes demek ıslak olan bir eli ki abdest babında oraya temas ettirmektir. İşte biri demiştir ki bu temas neyle olacaktır? Mes aleti el ile olacaktır. O zaman elin tamamının oraya temas edilmesi, o da işte başın dörtte birine tekabül eder. En azı bu kadar olmalıdır. Bir diğer fakih demiştir ki mes işte oraya bir şekilde ıslaklığın temas ettirilmesidir. Bu da bir parçayla dahi olabilir. Dolayısıyla o kadarlık yeterli olur demiştir. Bir diğeri demiştir ki burada kemaldir, yani mutlak olarak tamamının meshedilmesi gerekir. Çünkü başın tamamı ifade edilmiştir. Dolayısıyla bu bir delaletle alakalı ki ve delalette katiyet yoktur. Yani her bir müçtehit imamımızın yorumu şeklinde bunu farklı anlama imkanları vardır. Ki bu noktada gelen hadis-i şeriflere baktığımız zaman işte Hanefi mezhebinin delili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eten Nebi Aleyhisselatü Vesselam subatete kavmin febale ve tavazza'a ve mesaha ala nasiyetihi, nasiyesi üzerine mes vermiştir abdestini bozduktan sonra. Tamam, bu hadis-i şerifin nasihe delaleti, yani başın dörtte bir miktarına delaleti kat'idir ama hadis-i şerif haberi vahittir. Yani vurudu zannidir. Bu noktada işte tartışma çıkmış. Yani farzdır ama farz olan miktar ne kadardır? Hanefi mezhebine göre dörtte birdir. Ama bu dörtte birin farzdır ifadesi içtihadi farzdır. Dolayısıyla biri kalkıp da başın dörtte birini meshetmek farz değildir derse bu insanı biz küfre girdi diyemeyiz.
Öyle olsaydı İmam Şafii küfre nispet etmek gerekirdi ki haşa böyle bir şey yoktur. Ama başın meshedilmesi farz değildir derse bu kat'i bir delille sabit olan ayete muhalefet olacağı için bu insan küfre girecektir. Bunu ayırt etmemiz gerekir. Bir de şunu da ifade edelim. Vacip ile farz-ı içtihadi arasında nasıl bir fark vardır? Yani bazı noktalarda işte bu farzdır, yani içtihadi bir farzdır. Ötekine de vaciptir kavramı kullanılıyor. Aslında bu ikisi hüküm olarak aynıdır. Sonuçta aynı şeydir. Yani delilindeki bir zandan dolayı kat'i farz mertebesine çıkamamış içtihadi farz veya vacip tabiri kullanılmıştır. Evet. Yatsı namazı farzdır, vitir namazı vaciptir gibi. Bu noktada Hanefi kitaplarına baktığımız zaman şöyle bir ayrımdan bahsediyorlar. Bir farzın ikmaline yönelikse, bir farzın tamamlanmasına yönelik bir hükümse o, buna farz-ı içtihadi kavramını kullanıyorlar. İşte başın meshedilmesi farzdır. Ne kadar olacağını beyan eden bu naslarda o zaman buradaki bu miktar da farz-ı içtihadidir. Çünkü farzın ikmaliyle alakalıdır. Evet. Ama eğer bu ibadet müstakil bir ibadetse, yani herhangi bir farzın ikmaline yönelik değil ise buna da vacip kavramı kullanıyorlar. Vitir namazı müstakil bir ibadettir. Evet. İşte kurban bayramında kurban kesmek müstakil bir ibadettir. Bayram sabahı bayram namazı kılmak müstakil bir ibadettir. Bu sebeple işte kurban vaciptir, bayram namazı vaciptir veya vitir namazı vacip bir namaz şeklinde ifade edilmiş. Yani bu da aslında farz-ı içtihadidir ama sadece kavram olarak, yani ifade olarak birine farz-ı içtihadi, birine vacip tabiri kullanılmıştır. Dolayısıyla mezhepler arasında ihtilaf edilen konulardaki, yani birinin farz, birine farz değildir dendiği zaman bilmeliyiz ki oradaki farz içtihadi bir farzdır. Veya oradaki haram tabiri tahrimi kerahat, yani içtihadi bir haram ifadesi edilmiştir. Bu manadaki farklı yorumların oluşması da mümkündür. Tabii bu ihtilaf da aslında ümmete rahmettir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi. Çünkü bu fer'i meselelerdedir, usulü konuda değil. Yani itikada yansıyan bir meselede değil, tamamıyla amele yansıyan bir meseledir ki bunun da birçok noktada rahmet olduğunu görmekteyiz, müşahede etmekteyiz. Bu ümmetin tefrikaya düşmesine değil, aksine ittifakına sebeptir. Yani bu İslam hukukunun bir nevi zenginliğidir. Zengin olduğunu ifade etmektedir ki özellikle muamele konularında muasır olan günümüzdeki bir takım ticari meselelerde bir mezhep değil farklı mezhebin görüşleriyle çıkış bulunduğunu da bilmekteyiz. Bunun da ne kadar rahmet olduğunu en azından günümüzde de daha bariz. Yani en azından bu bilgilerle, bu ilimle iştigal edenler, kişiler bunu daha fazlasıyla görüyor. Diğer taraftan da işte ibadetle alakalı bu tartışmalarda da zaten herkesin bulunmuş olduğu bir coğrafi yapıdan kaynaklanan bir bilgisi vardır. O doğrultuda hareket ediyor. Bazı zaruret durumlarında farklı bir mezhebin taklidi de mümkündür. Yeter ki telfik olayı oluşmasın.
Telfika düşmedikten sonra, teşehhi gayesi olmadıktan sonra bu taklit de mümkün olacaktır. Şartlarına riayet etmek kaydıyla. Bu da yine ümmet için bir rahmet olduğu ortaya çıkmış olacak.